Acı suda, tatlı suda berraktır. Sakın görünüşe aldanma ey kardeşim. Görünüşte herkes insandır. Ama gerçek insan hal ehli olandır. Hazreti Mevlana Hazretleri. Anlamak çok zor iştir. İyi niyet ister, fedakarlık ister, gayret ister, samimiyet ister. Yanlış anlamak kolaydır. Biraz kötü niyet, biraz da cahillik ister aziz Müslümanlar. Şu hayatta üç şeyi aklında tut aziz kardeşim. Ağzınla kuş tutsan da, balık olup kavağa çıksan da, en güzel iyiliği yapsan da kimseye yaranamıyorsun bu dünyada aziz Müslümanlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Dil hayatın anahtarıdır. İyi kullanan kapılar açılır. Kötü kullanırsan açık kapılar bile yüzüne kapanır aziz kardeşlerim. Dilimizi güzel kullanalım. Allah'ım senden tek bir dileğim var. Evlatlarımın ayağına taş, gözlerine yaş değmesin. Her türlü kötülükten, beladan uzak olsunlar. Yolları açık, gelecekleri aydınlık, ömürleri bereketli olsun inşallah. Para diyor ki, beni kazan, her şeyi unut. Zaman diyor ki, beni takip et, her şeyi unut. Gelecek diyor ki, benim için mücadele et, her şeyi unut. Allah der ki, beni unutma. Gariptir insanoğlu, Kur'an okumaz, namaz kılmaz, dua etmez. Sonra da mutlu olamıyorum der. Hayatınıza Allah girmediği sürece mutluluk denilen şey çok ararsınız aziz kardeşlerim. Sadece bir ömürlük misafirim ben. Geldiğim saat belli, gideceğim saat belirsiz. Yüreğim kıymet bilenlere emanet. Gerisi Rabbime teslimiyet. Edep aklın tercümanıdır aziz kardeşim. Herkes edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar değerlidir. Hz. Mevlana Hazretleri. Saygı ve hürmetle anıyoruz aziz Müslümanlar. Büyük alim. İnsana insan, insana zindan olmasın, insan insana umut olsun aziz kardeşlerim. İnsan insana dua olsun, insan insana sevgi olsun ve insan insana emanet olsun.
Yastığa baş koyduğunda bugün hiç kimsenin hakkını yemedim, çok şükür diyebiliyorsan aziz kardeşim, o gün senden daha zengini yoktur. Ne mutlu böyle kişilere, sevgi, saygılar sunuyorum aziz Müslümanlar. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor, bütün acıları tattım ama ve lakin insanlara muhtaç olmaktan daha acısını görmedim. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin aziz Müslümanlar. Takva, günah işlemekte ısrar etmeyi ve yapılan ibadetle gururlanmayı terk etmektir aziz Müslümanlar. Takva sahibi kişiler mütevazi olmak zorundadır. Alçak gönüllü olmalıdır aziz Müslümanlar. Ne güzel demiş Mevlana. Yaşamak direnmektir, sevmek ise güvenmektir. Allah herkesin karşına güvenebileceği ve sevebileceği insanlar çıkarsın aziz Müslümanlar. Allah'a emanet olun, sevgi ve saygıyla kalın aziz Müslümanlar. Geleceğini merak ediyorsan fallara değil mezarlıklara bak. Ne güzel yazmış yazan kardeş arkadaşlar. Geleceğimiz bir gün işte bu mezar taşında yazılacak. Hepimiz bu dünyada misafiriz aziz Müslümanlar. Kartala sormuşlar, yere düşmekten korkmuyor musun diye. Kartal gülmüş. Demiş ki ben insan değilim ki biraz yükseldiğim zaman kendimi beğenip havaya gireyim. Ben zirvedeyken gözlerim hep aşağıdadır demiş arkadaşlar işte. Kibirden uzak duranlar kartal gibi olmalı. Unutmamak gerek aziz dostlar. Adam ettiğiniz eşekler gün gelir sizi teper. Allah kimseyi böylelerle karşılaştırmasın. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer aziz Müslümanlar. Ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Rahmet ve saygıyla anıyoruz. Allah'a emanet olun, sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar.